Kahramanmaraş'ı Kayseri'ye bağlayan güzergahta inşa edilen altmış dört virgül bir kilometrelik Kahramanmaraş-Göksun yolunun açılışı yarın yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekleştirmesi planlanan açılışla birlikte daha önce seksen dakika süren güzergahtaki yolculuk otuz dokuz dakikada tamamlanabilecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından bölgeye kazandırılan yolun açılışı dolayısıyla yarın tören yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve diğer yetkililerle birlikte hizmete açacağı yol, zamandan tasarruf sağlayacak ve konforlu bir yolculuk imkanı sunacak. Daha önce kullanılan güzergahta seksen dakika süren yolculuk, bölünmüş yol sayesinde otuz dokuz dakikada tamamlanabilecek. Kısalan yol ve azalan süre sayesinde yıllık toplam yüz otuz virgül üç milyon lira tasarruf sağlanacak. Tamamlanan yol üzerinde gidiş geliş ayrı olmak üzere toplam on altı bin üç yüz on altı metre uzunluğunda on bir çift tüp tünel bulunuyor. Bunun yanında beş yüz yetmiş metre uzunluğunda iki viyadük, üç köprü ve altı köprülü kavşak yer alıyor. Öte yandan söz konusu yol Kayseri Kahramanmaraş Gaziantep devlet yoluyla bütünleşerek hem doğu-batı hem de kuzey-güney aksının parçası olacak ve transit trafikle turizm sirkülasyonunun sağlanması sayesinde bölgenin sosyal ve ekonomik gelişimine katkı verecek. Yolun hizmete açılmasıyla Güneydoğu Anadolu bölgesindeki turizm merkezlerine kolay ve hızlı ulaşımın sağlanması hedefleniyor.